Neden durduk?
Ya benim bir bagaja bakmam gerekiyor da.
Neden? Bagajda sakladığın ne var? O var değil mi bagajda? Öldürdün değil mi onu?
Ya. Kızım Ahmet'im ben, Ahmet. Başka birisi değilim. Yemin ediyorum beni tanımamışsın. Zerre kadar tanımamışsın. <laughs> Öldürdüm mü diyor ya. <laughs> Tabii ki öldürmedim. İnşallah ölmemiştir. Yani en azından şimdilik öyle sanıyorum.
Şimdilik ne demek? Söyle, anlat şunu bana.
Seni kaçırırken ondan kurtulamadım Gül.
Manyak mısın? Bayıldın, emin misin ya öldüyse? Ya bütün bir yol boyunca sesi çıkmadı. Telefonu çaldı. Açmadı. Oğlum sen kesin öldürdün onu.
Öldürmedim. Öldürmedim. Ben kimseyi öldüremem. Ben katil değilim. Sana bunu ispatlayacağım. Karıncayı bile incitemem ben.
İn, bak o zaman.
Ben karıncayı bile incitemem. Ses gelmiyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Delikanlı Ahmet, aklı kalmış havada.
Ulan oraya vurulur mu şerefsiz? Yaklaşma.
Ya evet dur, yapma. Yapma.
Gelme. İkinizi de öldürürüm. Yemin ediyorum öldürürüm. Şakam yok.
Kamuran iyi misin?
Bir dakika, bir dakika. Sen ne dedin bu adama?
Ahmet ne diyorsun sen ya?
Ya onu demiyorum. Bu dallamanın adı ne?
Kamuran.
Kamuran mı? Ulan Kamuran değil.
Ne varmış lan benim ismimde? Duduşbaş.
Efendim? Duduş ne?
Lan silahla adam mı dövülür?
Orası da doğru. <laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Kamran iyi misin?
Gelme tamam, yaklaşma. Gördün işte, adam ölü falan değil, yaşıyor gayet iyi. Hadi bin arabaya.
Ya onu burada bir şekilde mi bırakacağız?
Yok, yanımıza alacağız, evlatlık niyetine büyüteceğiz. Tabii ki burada bırakacağız. Delirtme beni, bin arabaya. Ya arkadaşım Allah aşkına, Duduşbaş ne? Duduşbaş. Kendi adına bakmıyorsun, bana Duduşbaş Duduşbaş diyorsun. Kamuranmış.
Ya iyi hoş. Beni kaçırıyorsun. Onun ne işi var bu arabada? Ya gelin kaçırırken damadı kaçıranı ilk defa görüyorum.
Ya ben hayatımda ilk kez kız kaçırıyorum. Ne bileyim böyle olacağını ya.
Neyse ben her şeyi başından anlatayım en iyisi. Beni terk etmiş olman zaten beni perişan etmişti. Hiçbir şey yapmak istemiyordum. Böyle bitki gibi, enginar gibi bir şey oldum. Hayat tüm anlamını kaybetmişti. Bu acı bana yetmezmiş gibi bir de lavuğun biriyle evleneceğini duyduğumda perişanlığın bir üst kademesi olan kahrolmaya, yok olmaya terfi ettim. Sürekli ağlıyordum. Artık sensiz yaşamak istemedim. Ölmek istedim. Kendimi öldürmek için birçok yol düşündüm. Her neyse deniz kenarına geldim, büyükçe bir taşı belime bağlayıp suya atlayacaktım. Cesedimi suyun dibinde kimseler bulamayacak ve tüm içimi kaplayan aşk beni küçük küçük parçalar halinde yiyen balıklara geçecekti. Ben yok olacaktım fakat aşkım binlerce balıkla yaşayacaktı. İşler orada da istediğim gibi gitmedi. Hayatımı şehrin göbeğinde bile yapayalnız geçiren ben, şehirden çok uzak bir yerde yalnız kalamamıştım. Belki de o adamı o gün oraya Allah gönderdi, bilemem.
Hey birader! Eğer meşgul etmiyorsam bir soru sorabilir miyim? Fazla ipin var mı?
İp mi? Ne ipi? Ya nereden çıktın kardeşim? Kimsin sen ya?
Sen neden buradaysan ben de o yüzden buradayım.
Ya sen manyak mısın kardeşim? Ya git başımdan kardeşim. Dünyada bu işi yapacak başka yer kalmadı mı?
Sana ne be? Tapulu yerin mi burası? Ben de burada duracağım. Ben de buradan aşağı atlayacağım. Hem sana insan gibi bir soru sordum. Niye artistlik yapıyorsun?
Tövbe tövbe estağfurullah ya Resulallah. Bak arkadaşım, ben sorun çıksın istemiyorum. O yüzden müsaade et, şuradan atlayayım, işimi göreyim. Sonra sen ne istiyorsan yap. Zaten başka ip yok.
Sen niye ölmek istiyorsun?
Bir kızı çok sevdim, deliler gibi sevdim hem de. Başta mutluyduk. Ama sadece sevmek yetmiyor. Para lazım, iş lazım, ev lazım. <laughs> Onların hiçbirisi de bende yok. Ha, çulsuz, işe yaramaz hıyarın tekiyim senin anlayacağın. E'si kız beni terk edip gitti. Yarın da lavuğun birisiyle evleniyor. O yüzden ben de buradan temelli kesin dönüş yapmaya karar verdim abiciğim.
Lan manyak mısın sen? Kesin dönmeye karar vermiş. Salak gurbetçiler gibi konuşma. Aşık olacak bir kız bulmuşsun ve onu başkasına bırakmak için kendini ortadan kaybediyorsun. Bana bak. Git kızı kaçır bir an önce. Ne kaybedersin ha?
Evet ya. Doğru. Çok doğru. Sana kolay gelsin abi. Yalnız sana söyleyeyim yani. Buradan harbi ölmezsin. O yüzden ne yap biliyor musun bak. Böyle geril, tamam mı? Gözünü kapa. Böyle fırlat kendini. Böyle ileriye doğru. Anladın mı abiciğim? Hadi.
Ertesi gün düğün salonuna geldim. Hiçbir plan yapmadım. Tek derdim uygun bir an bulup seni kaçırmaktı. Salon boştu. Sivri zekalılar öğle vakti düğün yaparlarsa kim gelir ki zaten diye düşündüm. Zaten çoğunlukta olan yaşlı insanlar durmadan dans ediyorlar, durmadan göbek atıyorlardı. Ya durmuyorlardı ya, öyle böyle değil, devamlı göbek atıp dans ediyorlardı. Bir insan içerisinde bu kadar kurt nasıl birikirdi anlayamadım. Dök dök bitmedi kurtlar ya. Neyse ki bir süre sonra yaşlı osuruklardan bir tanesi bu kadar dans etmeye dayanamayıp kalp krizi geçirdi ve ortalık karıştı. Ambulans, sağlık ekipleri falan. Siz de düğünü fazla uzatmadan salondan ayrıldınız.
İşte hepsi böyle oldu senin anlayacağın. Ondan sonrasını da biliyorsun zaten. Bizim köye de geldik sayılır. Şu ileriden köy yoluna döneceğiz. Ya Gül, senden bir şey rica edeceğim. Dedem artık çok yaşlı bir insan. Onun yanında tartışmayalım olur mu? Zaten artık bir gözü toprağa bakıyor adamın. Anladın mı? Seni onun gelini diye tanıtacağım. Ne olursun bozma beni, olur mu ya? Heh? Vallahi mi? Vallahi mi diyorsun? Çok sağ ol ya. Vallahi yanlış anlama. Oyun yani şey. Hani.
Vaxt tapdın zəng eləməyə. Gic köpək olanları kostyuma bu qədər cift tikərlər.
Alo. Aa, evet efendim. İyiyim ben, iyiyim. Aa, evet paralar bende. En geçi paralar yarın elinizde olur. Sağ olun. Paralar bende. Bok paralar bende. Yetti pullar. Başıma açtığınız oyuna bak ya.